Selam arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Stardew Valley ile devam ediyoruz. Yeni bir gündeyiz. Mevsim iyicene sona doğru dayandı. 24. gün. <clears throat> Birinci senedeyiz. Bugün fazla geri elde edemedik çünkü dün şölenler vardı. <clears throat> Maalesef bir kız ayarlayamadık. Gitti öyle. Ama sıkıntı yok. Hadi yeni bir sabaha kalkalım ve çiftliğimize devam edelim. Çünkü daha yapılacak çok şeyler var. Yağmurlu bir havaya kalktık. O ses ne ya?
Yağmur yağıyor büyük ihtimalle abi. Çok en azından sulamayacağız.
Şimşek mimşek. Valla. Sulama işi bugün yok. Enerjimiz full değil.
Ama topluyoruz.
Oo.
<laughs> Nasıl geliyor?
Toplanmıyor değil mi?
Yok.
Yok. <laughs> Tolga aceleci davrandı. Ne yapalım?
Gidelim abi bence direkt.
Madene mi gidelim?
Aynen. Ben şu bırakayım.
Aynen, zaten yağmurlu hava. Hatta gel şehirden gidelim Tolga. Müzeye şeyi verim. Şu iki tane şeyi verelim.
Aynen abi öyle yapalım dediğin gibi.
Ondan sonra madene gideriz çalışmaya.
Abi ben şu suyu da bırakayım.
Tamam. Hatta odun da alalım mı?
Eğer onu odun.
Yok yok, almayalım. Odunu buraya bırakayım geri. Şey için diyecektim de çiftlik için ama bir dahaki günde yaparız. Geliyorum. Maden günü olacak bugün güne. Maden.
Yukarıda bir şeyler var mı abi?
Nerede?
Çiçek mi çiçek toplanacak.
Şey için mi? Neresi için ki?
Yani normalde oluyor ya topluyoruz. Şey fulya falan gibi.
Aa, olur olur. Toplarız yani.
Yok ya yukarıda hani otobüsün olduğu yerde var mıydı dedim.
Aa, hiç bakmadım vallahi oraya. O tarafa bakmadım.
Sen nerede abi ben gidiyorum da.
Müze şurada bir yerde olmalı. Şu karşıda.
Burası olabilir mi?
Yok yok, orası değil. Şu sağda bir yerde ama aşağılarda kaldı herhalde. Burada burada buldum.
Neredesin ki? Hmm.
Giriyorum.
Verdin mi ben gelmeme gerek var.
Yok aslında verim hemen çıkayım. Müzeye bağış bulun dedim. Şunu bağışlayalım. Bir de şunu bağışlayalım. Okey diyelim. Bir şey diyecek mi? Yo, hiç teşekkür meşekkür. Görünüşe göre müzeye bağışlayabileceğin bir şeyin yok. En iyisi çıkıp biraz hazine aramak ne dersin? Hazine aramaya ne dersin? Ha, dalga mı geçiyor bana? Hiç teşekkür meşekkür de etmedi.
Bir daha vermeyiz abi bize.
Vallahi. Ama bence tamamlayınca bir şey oluyor yine ama bilemiyorum.
Şimdi şeye gidelim, marangoza istiyorsan bakalım ne kadar şey yapıyor. Şu yemek.
Tamam abi madenden çıkınca gidelim. Hatta ben marangozun önündeyim.
Tamam, sen bak olmazsa Tolga. Çünkü sonra kapatırsa geç olur biliyorsun.
Ha,
16'dan sonra çıkarsak.
barakayı geliştirmeye mi diyeyim alışveriş mi? Çiftlik yapısı inşaat diyor.
Hani çiftlik yapısı inşaata gir. Orada.
Diyorsun abi. Kümesi mi diyorsun?
Kümesin için bir de depo şey var ya, şu zilo mu diyorlar ne?
Aynen ona bakayım abi.
Aynen ona ne lazım diye bak bir.
Kümes K 300 odun. Yazayım bunları ben. Yüzde taş diyor.
Ha, ben de oradan geçiyorum aslında.
Ahır mıydı silo muydu? Silo ha.
Ahır da lazım.
100.
Yani kümes de lazım. Bir de şey zilo lazım. Ama zilo başta yapsak iyi olur. 100 tane taş, 10 tane kil, bakır da 5 tane diyor.
Aynen silo.
Bir de 100 altın fazla pahalı değil.
Aynen.
Aslında bunu yapabiliriz az kaldı. Bir tane de kümes koyarsak, kümes ne kadara?
4K.
Uy. Ama yetebilir. Yetebilir valla. Ne yapalım? Madeni mi yapalım, bunları mı inşa edelim? Ne diyorsun?
Vaktimiz varsa abi bir de malzemeler varsa siloyu yapalım istersen.
Tamam. Ertesi günde
Hatta sen eve git istersen ya da ben gideyim. Birimiz malzemeleri kontrol etsin. Eğer varsa bunu
Aynen. Ben gidiyorum. Sen bana söylersin. Alıp geleyim.
tamamdır.
Malzemelerimizi almaya gidiyoruz.
Değirmen diyor. Buğdayı pancarı ve pirinci öğütmeni sağlar. Baraka boş bir yapı için istediğin gibi döşeyebilirsin.
Hmm. Uuu,
Balık havuzu. Balık yetiştirmeni sağlar.
o da iyi.
Zamanla çoğalır demiş. 200 taş, 5 yosun, 5 yeşil, yeşil soy yosunu demiş. Bir de 5000 altın.
Şimdi Tolgan bize ne lazım tam olarak?
Hemen bakıyorum abi. Silo için bir kere 100 tane taş.
Tamam.
100 tane yok 100 diyorum 10 tane kil.
Kil bakmalıyım bir saniye. Kil, kil, kil. 10 tane kil mi? 9 tane var sadece.
Bir diğerlerine bak abi belki bir tane daha vardır.
Bakayım.
Yok yani diğer kasalara.
Bakıyorum. Bunda yok.
Kil nereden çıkıyordu ki abi?
Vallahi hatırlamıyorum. Hatırlasam.
5 tane de bakır külçe diyor. Zaten 7 tane var. O zaman şuraya ben bir not düşeyim.
O var. Aynen.
Bir tane kil lazım diye.
Kil şeyden çıkıyor galiba. Madenden çıkıyordu değil mi? Yok.
Ben size şeyden hatırlıyorum abi.
Ne?
Sanki yerden çıkıyordu.
Aa evet, solucanlardan.
300 odunumuz var mı abi? Bir ona bak. Sen geri geliyorsun ama
Yok.
300 odun 100 taş diyor.
Yok, 300 odun yok. Toplam 137 tane odunumuz varmış. 137 tane. Başka da yok.
Hmm.
Biz o kadar az odun mu topladık? Saçma geliyor bana.
Şey yaptık ya abi. Köprü yaptık ya.
Aa evet evet. O zaman biraz odun kırayım.
163 tane de odun lazım.
O zaman artık yapacak bir şey yok. Mecbur bunları bulmalıyız bugün. Çünkü 16'ya bir saat kaldı. Hiç olmazsa malzemeleri toparlayalım. Ne diyorsun?
Olur abi.
Ama kili nereden bulacağız?
Güzel soru. Ben bir sahile iniyorum abi.
Tamam.
Belki orada istiridye falan bulursak iyi para yapıyor herhalde.
Aynen. Ben de biraz odun toplayayım burada. Valla enerji de gidiyor ama. Odun 4 tane. Ben en iyisi bir şuradan aşağı ineyim. Belki kil mil bulurum. Enerjimiz de az.
Bunu niye deniz tarağı diye
Anlamadım.
İstiridye deniz tarağı diye çevirmiş.
Aynen aynen. Tuhaf tuhaf çevirmişler. Burada yol nereden aşağı iniyordur? Şurada. Aa, solucan burada da varmış. Bizim bahçede. Şunun çapayla da herhalde. Taş verdi. Gözümüzü açık tutalım. Bize solucan lazım. O solucanlardan kil çıkmıştı en son değil mi?
Ben öyle hatırlıyorum abi.
Vallahi. İşte solucan bulamıyoruz. Etrafa bakayım diyorum ama.
Aa, şapkacı kedi. Şapkalı.
Nasıl şapkalı kedi?
O aşağıda bir göl vardı ya bizim şeyin orada.
Aynen.
Oraya gelebilir misin?
Geleyim abi.
Tamam. Saat 16. Sen de gel beraber bakalım diyeceğim ama. Sonra o gölün oraya gelince en aşağı in.
Geliyorum abi, tamamdır.
Tamam. Karanlık çökmez inşallah. Vallahi yaban soğanı güne buldum. Bunlar baya para getirecek bize.
İnşallah.
Hmm. Başka da bir şey yok burada. Ya
Kala yazan yerdeyim abi ben şu an.
kedinin şapkalı kedinin orada mısın?
Aynen, eski şapka diyor, bin diyor.
Nasıl? Bir şey yapam. Aa, hasır şapka bin.
Niye alacağız ki abi?
Peki bunlar ne işe yarıyor? Selam kıvrak şey. Hafif ve rahat şey. Vallahi bilmiyorum ki. Çok pahalı gibi.
Bence almadım abi.
Bence de.
Para değerli.
Aynen.
Gelmişken şu ağacı da keseyim.
Ha, bunları da kesebiliyoruz mu burada ağaçları?
Aynen.
Aa, iyiymiş o zaman bizim oradaki ağaçları boşuna şey etmeyelim.
<laughs>
<clears throat> Ya fark etmiyor aslında. Zaten bizim oraya da yer lazım ama. Şu kili bulamadım ya Tolgan.
Acaba neyden çıkıyor?
Acaba neden çıkıyor? Güzel soru. Ya madenden de sanki çıkıyordu gibi ama emin değilim.
Hiç solucan gördün mü abi?
Gördüm bir tanesine vurdum taş verdi.
Hmm.
Bizim arsanın orada da var solucan. Eğer bir tane daha bulabilirsem. Şansına bir de kil çıkarsa süper olur ama görünmüyor gibi. Yok. Bir tane çıktı.
Şu taşları bir kıralım. Taş verdi. Taş verdi. Yine taş. Enerjim bayağı azaldı.
Benimki dipte abi zaten. Eve geliyor.
O zaman aynen dönelim. Artık ertesi sabah bakacağız.
Aynen, şunları da satışa koyayım ben.
Tamamdır.
Çünkü bayağı bir şey buldum.
Kill. Şunu da koyalım gitsin ya. Şunu da. Tamam. Geç oluyor. Vallahi evimize giremeyeceğiz. Ha, girdik. Köpek önümüzü kesti sandım. Yeni bir gün için meyvelerimiz de sebzelerimiz de büyüyecek.
Aa, seviye 3 oldum abi ben toplayıcıda.
Uuu, süper.
Artı bir balta uzmanlığı ve Akıtaç diye bir yeni nesne verdi.
İyi.
Ne?
Bayağı iyi. 1250'de para yaptık bir de.
Çok güzel.
Aynen.
Hadi
Evet, 20 26. gün.
bak mercanlar çok vermiş abi, 400.
Aynen.
Deniz kestanesi 320. 320 konuşamadım.
Bayağı iyi ama. Bu güne yağmurlu.
Bak yine
<laughs> Sen nasıl çıktın oradan?
mafya.
Beni bekle. <laughs> Büyümüşler değil mi? Aynen, büyümüş. <laughs> Bu baya baya getirecek bu sefer. 10.000'i de geçer.
İnşallah. Koyayım mı satışa abi?
Koy koy, direkt koy.
Bence ne yapalım biliyor musun abi şu an?
Ne yapalım?
Bu yeri olmuyordu galiba. Kazma mıydı bu? Yeri kazan kazma mıydı abi? Neydi?
Ya kazmayı da aynen. Çapa yok. Çapayı da çapa.
Solucanı çapayla mı hallediyorduk?
Aynen çapayla.
Şunu ben bir alayım elime o zaman. Bir solucana bakalım abi. Yine solucandan çık.
Aynen. Burada var bir tane. Taş verdi yine. Allah Allah.
Bence madene gidelim abi.
Öyle yapalım. Aynen.
Ama ilk önce bir sahile inelim mi?
İnelim.
Oradaki malzemeler iyi para veriyor.
Aynen.
Solucana da gözümüzü açık tutalım, belki önümüze çıkar. <clears throat> Ya da sen in Tolgan. Bir kişi bakarsa yeter. Ben de bir madene doğru gideyim. Belki bir tane çıkar. Bir tane lazım çünkü.
Tamamdır.
Sonra boşuna girmeyelim. Girip çıkmayalım. Bir de solucan burada yok. Ya benim bence onun daha kolay bir yolu var onu kazanmanın ama nasıl?
Neyi abi?
Kilin. Ama maden olabilir. Ben maden şeyinde gerçekten olabilir. Geldim. Madenin girişindeyim. Şunu da alayım. İşte para yapar. Nerede şu an? Şurada. Bakır verdi.
İnternetten baktım da abi.
Hı.
Solucanları gösteriyor.
Solucandan mı buluyor musun?
Solucanları şey yaparak çıkıyormuş.
Hmm.
Tam düşündüğüm gibi.
Aynen, o zaman mecbur solucan arayacağız.
Solucan mı arayalım, maden mi yapalım?
Ya da maden yapalım ya bugün. Yok ya, madende çıkmıyor ya Tolgan. Yok burada.
O dediğim gibi abi büyük ihtimalle zaten baktım. Solucan bulmak gerekiyor.
Aynen. Git başımdan. Öldü.
Bizim arazide tam olarak nerede çıkıyordu abi?
En o aşağı gidince hani gölün oraya inince var ya, en son orada çıkmıştı bir tane. Ama daha fazlası var mı? Bilmiyorum.
Benim gözümde seninki kadar illa vardır abi. Kocaman haritamız var.
Ya, o da doğru. Aynen. Ondan hariç bulamadım da. Nedense. Taş verdi.
Buna karşı bir savaşalım. Gel buraya bakayım. Ha, bir vuruşta öldü. Odun verdi. Var mı daha sandık? Şuradan geçemiyoruz. Öbür taraftan deneyelim. Bol bol taş çıkıyor ya şu mağaralardan. Yok, kilmil burada boşu boşuna aramayalım. <laughs> Çıkmıyor. Eğer maden filan arıyorsak Tolgan, burası iyi ama şey için.
Ama abi dediğim gibi solucan bulmak.
Aynen. Vallahi ben çıkayım buradan, enerjim bitti benim. Erkenden bitti bugün ya.
Erkencisin abi.
Aynen. Madende çalıştım ya. Bakır makır.
Demir cevheri bulabildin abi.
Neyi?
Demir cevheri.
Demir yok, halen bulamadım. Bunlar acaba diplerde mi? Niye böyle yapıyor?
Olabilir abi, evet.
Çıkayım ya. Burada yok. Sen neredesin Tolgan? Ha, burada mısın?
<laughs>
<laughs> Direkt önümden çıktı.
Solucan arıyorum da.
Hmm. Yok hiçbir yerde değil mi?
Bir solucan olmak emri verdi ya.
Aslında yağmurlu havada bol olmalı. Ha, tuhaf.
Buradan nasıl geçeceğiz acaba? Ya da hiç mi
Bence geçilirdi ama belki ileride.
geçiliyormuş? Bu ev neyin evi abi? Ha, şeyin macera.
Aynen.
Hmm.
Sen ne tarafa gittin abi?
Çiftliğe doğru geri döndüm. Şu eşyaları meşyaları bırakayım.
Evet abi, son iki günümüz.
Aynen.
Mevsim bitiyor.
Aynen aynen. Keşke mevsim bitmeden şeyi halledebilseydik. Tavuk çiftliğini. Ama biraz zor gözüküyor.
Aynen öyle. Bilseydik daha önceden arar bulur yapardık da.
Ya, aynen.
Ahmet Kaya'nın dediği gibi nerede bile.
Aynen. Aa, az daha şeyi satıyordum ya. Bakır külçe şeyi.
Senin ona satmaya meylin var gibi sanki abi.
Dikkatli olmalıyım.
Koca haritayı gezdim, bir tane solucan buldum.
Çok saçma. Hele hele yağmurlu havada bol bol bulmalısın normalde. Bende de hiçbir şey yok. Yani kil bulmak yoksa satın alabiliyoruz mu bir yerden? Dükkana keşke baksaydık ya açık olurken. Belki de satıyorlardı. Aynen. Yapacak bir şey yok. Bulamayacağız. Hı hı.
Yok, aşağıda toplantı yapıyorlar galiba abi hepsi.
Nerede?
Yerin altında. <laughs>
Nasıl yerin altında?
Yani toprağın altında.
Ha solucanlar.
Solucanlar.
Ha ben diyorum şey halkı mı diyorsun?
Yok.
Hmm. Yok yapacak bir şey yok Tolgan.
Aynen öyle, geldim ben şey ki yapayım bari.
Hmm. Benim
Ağaç
enerji de batık bende. Yani bitmiş. Burada var mı? Göze çarpan.
mevsim geçişi olacak. Daha önce hiç bu mevsim geçişlerini gördün mü abi?
Görmüştüm aynen. Yani kışı hatırlıyorum ama şeyi hatırlamıyorum. Sonbaharı.
Sol tarafta bir zombi var abi.
Nasıl zombi var? Ha beni mi diyorsun? Bana zombi diyor.
Gece gözler pörtlek olunca zombi sandım.
Aynen. Şimdi daha çok karanlık çöker. Yok ya solucan yok.
Kıtlık var.
Aynen öyle.
Yapacak bir şey yok. <clears throat> Keşke dükkanlara baksaydık. Belki orada satıyorlardı Tolgan ya.
Ha, ona da artık yarın bakarız abi büyük ihtimalle.
Aynen.
Şu an zor maalesef.
Burada.
Belli değil ki bir de yani şey de vermiyor.
Ne?
Yeri çok belli değil yani. O kadar yer gezdim hiç gözükmedi bile.
Aynen. Şunları da satışa koyalım. Bundan sonra ne diyorsun? Yatma zamanı geldi mi?
Aynen abi, saat 12'ye geliyor zaten.
Aynen.
Herhalde bu oyunda en yavaş gelişen bir...
<laughs> Bana da öyle geldi gibi. <laughs> Vallahi. Evet. Bu bölümün sonuna da yavaştan geliyoruz. Yatakta biz bilene mışıl mışıl uyumaya başladık. Tolgan da son şeyleri halledip gelecek. Geldi. Bakalım ne kadar yaptık. Sonra bu bölümü de noktalayalım. Aa, seviye atladın çiftçilikte. Bir sulama kabı. Aynı seninki gibi galiba değil mi? Yeni nesne.
Abi ben de yeni atladım. Arı kovan vermiş.
Yine mi? Hmm. Merdiven diyor. Yeni nesne tarifi merdiven. Merdiven ne için lazım ki?
Şey için olabilir mi abi, hani aşağı kat inmek için?
Olabilir aynen. Aynen aynen.
Oo, 9700 diyor.
Uy, aynen. Bak bayağı 10 bine yakın getirdi valla.
Yani ciroyu kırmışız valla.
Aynen. Evet. Mevsimin sonuna bayağı yaklaştık. Bu bölümü de burada noktalıyoruz arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.